Ey insanların Rabbi, ey dertleri ve dermanları yaratan Rabbim, şifayı veren ancak sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle bir şifa ver ki hastalık nedir bırakmasın. Benim ve sevdiklerimin, beni ve sevenlerin akıl ve ruh sağlıklarını koru. Bunamaktan, sana karşı kulluk görevlerimizi yerine getirememekten, engel olan her türlü hastalıklardan, dertlerden ve kederlerden sana sığınıyoruz. Sıkıntılarımızı gider, işlerimizi hayırla sonuçlandır. Bizi iyilik işledikleri zaman sevinen ve kötülük yaptıkları zaman da bağışlanma dileyen kullarından eyle. Yaratılışımızı güzelleştirdiğin gibi ahlakımızı da güzelleştir. Senin verdiğin bela, sıkıntı ve hastalıklardan yine sana sığınırız. Bizi senden başkasına el açtırma. Bizi kaldıramayacağımız ağırlıklarla sınama. Ey gücün ve her şeyin gerçek sahibi Allah'ım! Sen istediğine güç verirsin ve istediğinden de çekip alırsın. İstediğini üstün kılar, istediğini alçaltırsın. Bize güç ve kuvvet ver. Zorluklara karşı sabrımızı arttır. Hayırlar senin elindedir. Senden her şeyin hayırlısını istiyoruz. Bize ihsan edeceğin her iyiliğe ihtiyacımız var. Gerçekten de sen her şeye gücü yetensin. Doymayan nefisten, açgözlülükten, hırstan ve kıskançlıktan sana sığınıyoruz. İsteklerimize kapılmaktan bizi koru. Nefsimize takva ve günahlardan sakınma duygusu ver. Kalbimizi, ruhumuzu ve nefsimizi her türlü günahlardan ve kirlerden temizle. Sen temizleyenlerin en hayırlısısın. Benim koruyucum, sahibim, Rabbim ve efendim sensin. Göz açıp kapayıncaya kadar da olsa beni bana ve nefsime terk etme. Ey aydınlığın ve karanlığın Rabbi Allah'ım! Beni küfrün, cehaletin, zulmün ve günahların karanlıklarından, imanın, ilmin, adaletin ve hayırların aydınlığına çıkar. İman ve Kur'an nuru ile yolumu ve hayatımı aydınlat. Ey Rahman ve Rahim olan Rabbim! Pişmanlık duyacağımız hatalardan ve günahlardan bizi koru. Hesap günü huzuruna geldiğimizde yanımıza getirmekten mutluluk duyacağımız hayırlar, iyilikler ve güzel davranışlar için bize yardım et ve yol göster. Senin yardımın ve kılavuzluğun olmasa hayır bulamayız ve yapamayız Allah'ım. Amin.